İkinci tekrar merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sizden gelen yorumları okuyacağız. Like atın, abone atın, otuz bir aboneye ulaşırsak arkadaşlar sizlere özel Zula videosu gelebilir, P U B G videosu, Brawl Stars videosu, onlar gelebilir. Ve ilk yorumumuza başlayalım. Ee, yeni şarkım Tetik Dolu on iki Temmuz Pazartesi kanalda demiş. Tamam kardeşim, onu izlerim. Ee, kanka demiş, başka bir şey dememiş. Ama sizleri çok seviyorum. on dört diyorum, bakalım. Kardeşim müsait olduğunda rap yapalım. Tamam yapalım. Ee, seni mi üzeceğim yani ben, yapalım. Evet. Kanka demiş. Bana ten no mesajlarını at demiş. Ee, şimdi atmıyorum. Şimdi ayıp olur. Arkadaşlar hat, teknik hatadan dolayı e, sekiz diyorum. Kanka kendini kendim mi yaptım bu rap'i? Aynen kendim yaptım. Azıcık uzun şey yapın ya. Like'lar yükselsin artık ya. Zengin fakir çocuklar, hani zengin fakir videoları çeken çocuklar bile yirmi dört bin.
Bitti.
Abi hiç yorum yok ya. Hiç yorum yok. Yorum arıyorum. Evet arkadaşlar, e, PES iki bin yirmi videosu çekmişim. E, PES videolarım var. E, kanka buraya bak. Ben Deno. Deno kim be? Evet, Kedios yapmıştım. Ve benim muhabbet kuşum oradaydı. Öldü o ya.
Zengin
Arkadaşlar onun video gelecek, tamam. Of, öldü ya. Yorumları geçmiş olsun diyenlere kalp atacağım. Abi Clash Royale ayrı oynamışım. Hep Clash Royale çekmişim. O yüzden videolarım izlenmiyormuş. Yorumlar niye kapalı ya? Ha, bir tane var. Bir tane buldum. Tamam tamam, iki tane. Ee, kanka manyak mısın sen? Ayağını niye çekiyorsun? Ya, oturuyorduk orada koltukta. E, ayaklarımız yanlışlıkla gözüktü yani. Özür dilerim. Bir daha da olmaz bu işler. İki yorum daha. E, iki yorum diyor. E, iki yorum yok. Allah Allah.
Ay başlayamadım ya. Ay başlayamadım ya.
Evet, yok, hala arıyoruz. Evet arkadaşlar, birisinden de daha Safiye Gülhan. Kanka kusura bakma ama bazı hatalar var. Oyna, oynarken ellerini yüzünü kapatıyor. Ya yapacak bir şey yok yani. Ellerimizi yüzünden katı, kapatabiliriz. Yani bundan da başka bir şey olmaz yani. Bak yirmi sekiz aboneyiz artık. otuz abone ulaşalım artık. Ya böyle de olmaz arkadaşlar.
Kamera duruyor lan. <laughs> Kamera duruyordu. Yani şöyle oluyordu, sonra geliyordu. Dört yorum var burada. Küfür etmezsen iyi olur kanka. Kardeşim. Küfür, Enes Batur da küfür ediyor. Deli Mine de küfür ediyor. Ee, mesela bazı YouTuber'lar da küfür ediyor. Bana mı diyeceğim bunu yani? Ha, özür dilerim de. Kanka ben Enes Gülhan lik attım kanka. Allah razı olsun senden be. Allah razı olsun kanka senden ya. Mehmet abi ben tu Tuğra hani Baydeliki kardeşim seni biliyorum. Bak arkadaşımız like atmış, yorumlara yazmış. Allah razı olsun senden valla. Çok teşekkür ederim. Oğlum kamera hala da duruyor lan.
Hepinize tekrar
Abi çok Vine. Arkadaşlar bu Vine'ı saat beşte yaptım. Harbiden saat beşte yaptım. Abi dur. Evet arkadaşlar sonunda bulabildik. Ömer Özcan kanka geçmiş olsun demiş. Ee, anlamadım ama sağ ol eyvallah, teşekkür ederim. Evet başka Clash Royale. Abi ben Clash Royale hastasıymışım lan. Ama hiç yorum yok. Lan oğlum yorum atın lan. Yorum atın, kalp atacağım.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Arkadaşların damına koyayım artık, sinirlendim. Abi buldum. Buldum ha, durdurmam lazım. Evet arkadaşlar devam edelim. Kanka beni Ömer bir gün TikTok videosu çek. İnşallah bir milyon abone olur. Ahmet Özcan. Videosu çek demiş. Ya şimdi TikTok videosu çekeceğiz. Ya bok gibi uygulama zaten. Eh. Evet abi hiç yorum yok ya. Lan ben Ronaldo hayranlıymışım eskilerden. Şimdi Messi.
Hepinize tekrardan
Artık küfür edeceğim ha.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Abi niye videolarımı beğenmiyorsunuz lan? Küfür ederim ha. Beğenin. Bulamıyorum abi, yok.
Hiç uykum geldi.
Yok. Biz N D N G'ye geçelim. N D N G'ye. Evet, N D N G ve mesela kanalıma geldik ya. Özledim.
Özlemişim var videomu ya.
Yeni chestler de geldi. Şöyle
İyi video ama kalitesi fazla yok. Bir de e, başlık uzun değil demiş. Aa, yaparım ben başlığı. Şimdi yeni kanaldayız, yaparız.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar.
Çalıştırıyorum.
Hala.
Cama vurma.
Evet arkadaşlar, üç yorum var burada. Nasılsın demiş Ziya Hülya. Ömer Özcan, lan Mehmet ne zamanlar Ankara'ya gittin yalancı demiş. Mehmet ben yorumları üstüne baş, benim kanala geliyor fotoğraf üstüne des pas.
arkadaşlar yazdıklarını.
Evet. <laughs> Mehmet senin e-devletin var mı diyor. Çocuk salak gerizekalı aptal çocuk ya. Ne yapacaksın oğlum ev devletimi, ne yapacaksın sen? Var tabii. Ne yapıyorsun? <laughs> Allah'ım ya. <laughs> Allah'ım ya. Çocuk gerizekalı ya. Kardeşim öyle bir sorun mu olur ya? Düşün yani, öyle bir sorun olur.
beş dakikada falan kapatırız.
Allah Allah. Evet Teto gerizekalı videoma geldik.
Videoda
Abi videolarımı niye beğenmiyorsunuz ya? Harbi ne videolarımı niye beğenmiyorsunuz? Yani çok ayıp ediyorsunuz. Ne olur videolarımı beğenin.
Evet tekrardan merhaba arkadaşlar, bugün birlikte
Süper inanılmaz.
<clears throat> Mega Şövalye versus Efsaneviler.
Oo, eskilerden Clash Royale. Ve arkadaşlar şimdi öbür videoma. Evet arkadaşlar, Zula Mobile indirmelisiniz. Zula Mobile çok iyi oyundur yani. Ee, ben oynuyorum yani. Çok zamandır oynuyorum ve çok seviyorum oyunu. Yani kasalar falan çok güzel oyunlar var. Ee, ve sandıklar var. Mesela bir tane sandık açacağım. Açtım. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen aç dedim. Hadi. Oo güzel. Güzel. Bak. O güzel. Çok güzel şeyler çıktı. Tamam. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çok güzel. Yani burada güzel oyunlar oynayabilirsiniz. Bunu da açalım. Abi hepsi şey. Oo, bunda da güzel şeyler çıktı. Buyurun. Abi video çekerken terledim. Öbür yani e, şu anda orada klima çalışıyor. Oraya gidelim bence. Evet arkadaşlar. İyi şeyler çıktı. Kullan diyelim. Ben de ondan yok zaten. Boş ver. Ben de bunu abi ondan benden olsaydı sevinirdim be. Ah. Ah.
Largely responsible eight years, nineteen construction.
O gün Everest vardı. Ben bir de şey Türkçe.
Evet <laughs> arkadaşlar, hatadan dolayı iyi şeyler olmuyor bak.
The railroad, but not the
Arka, yani anneciğim <sighs>
Never before had U S public owned and operated large railroad.
kafa gidiyor bak. Kalbim kırıldı.
Years later, during the Second World War, the railroad became vital transporting supplies
Ve bu oyun efsane yani, seveceksiniz.
was drawn into
Mehmet sevdik dersiniz bak. Eminim Mehmet sevdik dersiniz.
World War Two sees a real military presence here after Pearl Harbor.
Evet. O bu da iyi bak.
Japan invades the United States literally, uh, with ground troops taking control of two of the Aleutian Islands, Attu and Kiska.
Bakın bak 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 bak. Çok iyi şeyler çıktı bana da.
It's the only land grab or occupation of, uh, U S soil, um, by an army, um, in combat.
Evet.
They bombed Dutch Harbor, and then they, they actually put Japanese soldiers on, uh, Kiska Island and Attu. It took the U S Army almost a year to build up the force in Alaska to then retake it.
Abi nerede ki bu? Ha, dur şuradaydı. Güzel şeyler çıktı ya. Evet arkadaşlar, videolarımızı sonlandıralım.
U S.
Arkadaşlar şimdi size bir kötü haberim var.
Today, Alaska provides the U S with a training ground one point six million acres.
Oyunu boş ver şimdi. Oyunu hala da oynuyorum.
And the troops stationed here are ready for rapid deployment throughout the Pacific Theater.
Ee, arkadaşlar video like çok az geliyor. O yüzden moralim bozuluyor.
As the one hundred paratroopers arrive on station a thousand feet above me, I have a grandstand view of their drive.
Arkadaşlar ne olur bir like, abone olsun. otuz bir abone ulaşalım arkadaşlar. Ee, like atın, abone atın. Ne olur beni seviyorsunuz. Like, abone atın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.